Şeytan sofrası denilen yer. Manzara çok güzel. iki bin on beş Temmuz.
Yüreğini oradan çek.
Burası Kalkan plajı. Benim geldiğimde daha dalgalıydı. Harika görünüyor. Aşağısı Kalkan. Şimdi Kalkan'a giriyoruz. Bakın başladı. Kalkan plajı. Şu güzelliğe bakın. Harika. Su berrak. Bu kadar. Kaş Belediye plajı yeter.
Burası büyük büyük çakıllardan oluştuğu için adı böyle. Yine burası da kocaman bir havuz gibi. Bence bu masaları fazla yaklaştırmışlar. Kanunlara aykırı görünüyor. İlgili birileri gelip denetlesin. Neredeyse denizin içine girecek masalar. Zonguldak Kapuz plajı. İlerisi Kilimli. Devamında Filyos'a kadar gidiyormuş. Deniz normalde sakin. Ama dün yağmur yağdığı için böyle dalgalanmış. İnsanlar şuradan gidip karşıda balık tutuyorlarmış. Birkaç tane koy tarif ettiler. Buradan geriye döneyim. Arkasından o koyları gezeyim. Zonguldak. Annemin evi. Çirkin öyle. Vay garibim. Kiş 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 kiş. Çirkinler. Ay çok çirkinsiniz. Kabarama kabarama gel Fatma. Annen güzel sen çirkin. Annem de burada oturuyor. Üşüyor çünkü o. Manzarası bu ama. Acımayın ona. Bakın böyle bakıyor. Köpekler geliyor ve ben onlardan <laughs> gerçekten korkuyorum. Çünkü büyükleri de var.
Tabii canım, aynı gözlük gibi düşün. Gözlüğün önüne toz geldi mi görebilir misin?
Hmm. Seni de çekeyimdir.
<laughs> Yok ya.
<laughs> O ses kimden çıkıyor derlerse baksınlar.
Hmm.
Ha, o zaman. Köprüsünü yeni geçtik. yüz seksen kilometre Ankara.
Sobanın güzelliğine. Narlara hayran hayran baktığımı gören ev sahibi kopart diye işaret etti. Sağ olsun, şimdi kopartacağım bir tane. Kızılay. Su düşen şelalesi harika. Buraya bayılacaksınız. Muhtemelen haşamayla gelseydik o suya da girebilirdik. Yazın gelseniz girip çıkabilirsiniz. Vay vay vay. Oo. Maşallah güzelime. Maşallah güzelime. Ben çok Çatıdan düşen kardan adam. Parktaki okur yazar kardan adamımız. Kızılay. Uzun süredir gelmemiştim buralara. Kar hiç yok yerde. Erimiş yani. Devam ediyoruz. Galiba içeride trafik var Kızılay'ın içine doğru. Su çok olduğu zaman bu kısımda da tam karşıdaki çukurda da su oluyor. Ortada görünen yolda iki suyun arasında kalıyor ama şu anda yok. Su yok. Şunun güzelliğine bakın. Allah'ım. Haş haş. Ben ilk defa çiçeğini gördüm. Siz görmüş müydünüz? Kurusunu görmüştüm. Bunların kurusunu hatta evde de var, birkaç tane koparmıştım. Ama çiçeği de böyleymiş. Çok zarif. Allah Allah. Çok zarif. Çok güzel. Bence siz de çıkın gezin.
Tomurcuğunu da çek.
Haşhaş tarlası falan görürseniz de resim çekinin.
Tomurcuğu da Tomurcuğu bak.
Bakayım. Tomurcuk hani? Aa, aynı gelinciye benziyor.
Hı hı.
Bakın tomurcuğuna. Bakın. Allah Allah. Aynı gelincik gibi. Çok güzel. Kuş sesleri de var. Kocaman burası ha. Ilıcasu Şelalesi.
Tuz mağarası kapalı. Yolu kapalı. Bakın. Bu tura gelmeyin öyleyse. on yedi Haziran iki bin yirmi. Çankırı Tuz Mağarası'na geldik. Ta yanına kadar da gittik. Ama heyelan olduğu için mağara kapalı. İçerisinde de tadilat varmış. Yakında açarlarmış ama gün e, belirlememişler. Burası Çivi Köyü girişinin tam karşısı. Çivi Köyü'nün girişinin tam karşısı.
Ne elmadır ne de nar, ne de nar. Ne elmadır ne de nar, ne de nar.
Gönül çeker ahuzar ahuzar, gönül çeker ahuzar ahuzar.